Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Herobrine'de çok değişik takaslar yapabildiğimiz bir oyun eklentisiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup bir tane like, bir tane yorum beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Videoları izleyen arkadaşlarımızda %60 %70'lik gibi bir kesimi kanala abone değilmiş. Zaten şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. O %70 %60'lık kesimde bulunan arkadaşlar da kanala abone olursa beni gerçekten çok mutlu ederler. Şimdi yavaştan da oyunun mantığını geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Herobrine efsanesi denilen bir tane abimiz var. Böyle gözleri gözleri beyaz. Zaten Herobrine tanımayanınız yoktur. Şimdi Herobrine için gördüğünüz gibi böyle bir eklenti var. Bu eklentide de Herobrine'i çağırabiliyoruz. Tabi ben bu Herobrine'i çağırmadan önce de diyorum ki birazcık en azından Herobrine geldiğinde bana saldıracağını çok düşünmüyorum da belki bana saldırır. Ben şuralardan bir yerlerden gideyim, bir tane ağaç kırayım. En azından kendimi savunabilecek bir taş kılıç yapayım. Ondan sonra Herobrine'i çağırayım derken evet, şimşekler falan da zaten çakıyor. Olayın ciddiyetini de zaten siz az çok anlamışsınızdır. Bu arada açıklama kısmında bulunan Discord adresime de gelip benimle beraber sohbet muhabbet edip yeni arkadaşlar edinmeyi unutmayın. Şimdi buradan odunlarımızı topladık. Daha sonra ben eve doğru bir gideyim. Aa, bu arada evin üstüne şimşek çakmış. Bu evin üstünü de söndürsek aslında fena olmayabilir. Ya da neyse ya, yansın artık. <gasps> Evin içi de fena yanıyor. Neyse hemen şuraya girelim de zaman kaybetmeden şöyle meşe ağaçlarımızdan bir çalışma masasını yapalım. Ve çalışma masasından da bir tane hemen kazma yapıyorum. Kazmadan da daha sonra hemen kılıcı yaptıktan sonra siz de çok bekletmeden hemen Herobrine abimizi evimize doğru çağıracağız. Daha sonra Herobrine abimizle beraber değişik değişik, Allah kafama şimdi. <gasps> Bir dakika. Herobrine? Abi bir dakika. Herobrine mi geldi yoksa benim gözlerim bozuldu? Neyse. İnşallah Herobrine gelmiştir. Benim gözler bozulmuştur. Çünkü daha doğru düzgün çağıramadık bile. Evin içine şimşek çaktı. Evin falan yanıyor. Oha bir dakika. Abi bu ciddi mi? Yıldırım tarafından çarpılıyor. Herobrine'e bakar mısınız? Bu Herobrine olmaması lazım ya. Neyse durun. Şu eşyaları falan alayım. Ben artık bir an önce Herobrine'i çağırayım. Bu arada Herobrine umarım ki bizle iletişime geçmek istiyordur. Hemen şöyle dışarıya çıkacağım. Herobrine eğer bizle iletişime geçmek istemiyorsa harbiden abimizi rahatsız ediyor oluruz. Vallahi başımıza büyük bela alabiliriz. Ben hemen şimdi şuraya açıyorum. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar bir tane nether taşını, daha doğrusu ne deniyordu ya? Netherrack mı deniyordu? Bir şey deniyordu işte. Neyse bunu koyuyoruz. Daha sonra bu 4 tane şekilde altın bloktan yerleştiriyoruz. Ardından şimdi hemen şöyle hızlı hızlı yerleştirelim. Daha sonra buraya böyle hızlı hızlı, Allah oraya değil, kızıltaş meşalelerimizi böyle koyuyoruz. Şu çimen bloklarını kırıp buralara lav koyacağım. Ondan sonra ortaya bir tane bunun altar mıdır, totem midir, değişik bir şey var. Onu koyacağız. Ondan sonra şimşekler falan çakıyordu normal olarak ama tabi zaten Herobrine gelmiş gibisinden bir şeyler olmuş. Umarım bize musallat olmaz dediğim gibi. Bir an önce şöyle trade'lerimizi yapalım. Daha sonra videoyu kapatıp basıp evimize gidelim. Şöyle kızıltaş meşalelerini koydum. Daha sonra şimdi altarı koydum. Ardından bunu koydum. Ve Herobrine benimle konuşmaya geçti. Diyor ki you have no idea what you have done. Ne diyorsun abi ya? Vallahi İngilizcem falan yok. Neyse yağmur falan diye yağıyor. Şimdi Herobrine'in zaten biliyorsunuz ki Herobrine dediğinizde böyle herkes ürküyor. Tam da gece olması gerekiyordu. Tam zamanında yapmışız. Yavaştan gece falan oldu. Herobrine beni mi çağırdın diyor. Evet abi, evet seni çağırdım. Herobrine başkan gel artık, neredesin? Henüz gözükmüyorsun. Az önce yanıma gelip gelip gidiyor gibi bir his oluştu bende. İnşallah. Aa bir dakika, beni duyuyor mu şu an? Evet eminim. Gel bakalım abi. Gel de sen de birazcık zengin olalım ya. Adam akıllı bir takas yapalım seninle. Son kararım bu arada, gelebilirsin. Oo bir dakika. Abi merhaba. Nasılsın inşallah? Arkadaşlar Herobrine geldi. Herobrine henüz bize saldırmıyor. Tabi Herobrine yavaş yavaş yükseliyor bu arada. Üstü değişik değişik efektler var. Bende niye yok o efekt? Merhaba Herobrine başkan.
Herobrine bir şey sorabilir miyim sana? Sen konuşamıyor musun? Ne oldu, ses tellerin yok galiba. Baksana tipe. Anca yazıyorsun. Yok yok, bu Herobrine bozulmuş. Baksanıza arkadaşlar, boş boş duruyor. İstersem konuşurum. Ha, pardon, affola reis. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim birazcık karnım aç da. Şuradan ekmek yapayım mı yoksa sende bir yemek yapabileceğim bir takas var mı? Baksana etraf falan bakıyor. Merhaba merhaba abi. Gördüğün gibi yağmur falan yağıyor. Evet. <gasps> Bir dakika. Abicim aman diyeyim, gözünü seveyim bak şöyle şeyler yap. Aha yavaş yavaş yükseliyor. Oo gidiyor. Herobrine yemek yok mu sende? Bir cevap ver bari ya. Vallahi insan yerine koy da bizi bir konuşalım. Oo abimiz sıkıntılı arkadaşlar.
Var.
Bir dakika. Var mı? Bir saniye. Senin sesin bebek mi?
Hayır.
<laughs>
Hasta oldum biraz.
Hasta mı oldun? Ha pardon ya, şimdi bir komik <laughs> geldi de. Yani emin miyiz hasta olduğuna?
Bence hiç komik değil.
Oo bir dakika. Tamam tamam. Herobrine dur. Sakin ol, bana saldırmana gerek yok. Herobrine'in sesine bakın arkadaşlar. Tamam Herobrine. Sen de doğru yolu bulalım artık, takas yapalım. Ne sen beni öldür ne de ben seni öldüreyim. Oha her şeyi tek atıyor. Şurada iskelet var, onu da öldürür müsün? Oo onu da öldürüyor. Tamam.
Her şeyin bir karşılığı vardır. Şimdi bir şey vermen lazım bana.
<laughs> Ya sese bak. Sana ne vermemi istersin? İki tane tahta var. Görür mü işini?
Olur.
Tamam anlaştık o zaman. Tamam Herobrine ben çok acıktım. Yemek yok mu sende ya?
Yemek mi?
Evet bende yemek yok. Yemeğin yok mu senin?
Arkan yemek dolu.
Tamam bunları toplayayım mı dedim de bana hiçbir şey demedin. Toplayabilir miyim? Müsaaden var mı?
İzin veriyorum.
İyi tamam, Allah razı olsun.
Sen beni neden çağırdın?
Ben seni neden çağırdım?
Ulan ateşe gerek yok.
Oo sakin sakin. Pardon. <laughs> Abi sese falan bakarız arkadaşlar. Tutmayın küçük enişte diyesim geliyordu. Vallahi bizi saldıracak diye bir şey diyemiyorum. Neyse şuraya gelelim de hemen ekmeklerimizi yapalım. Vallahi inşallah bizi saldırmaz. Bir tane ekmek yapabilecek de şeyimiz varmış. Ana köylüye bakın. Vallahi köylü de <laughs> buraya saklamış. Korktum açıkçası. Tamam Herobrine. Neredesin? Heh geldim. Herobrine. Şimdi ben bir tane yemek yapabildim. Tabii bu bana bir süre yeter. Şimdi bende iki tane, yok pardon, iki tane ok var. Bir tane ip var. Bir tane de lanetli elmas var.
Bana değerli lanet elması verirsen sana çok güzel bir eşya veririm.
Tamam ama şimdi ben sana lanetli elması vereceğim de senin bana ne vereceğini bilmiyorum. Bence ilk önce göster. Ne dersin?
Sana hayır olmaz. Önce eşya.
Önce eşya mı? Allah ölüyordum. Tamam önce eşyayı vereceğim, anlaştık. Bir orada.
Beni çağırdıysan bunun sonuçlarına katlanacaksın.
Ya sonuçta ne katlanacağım da sese bakar mısın? Pardon pardon. Özür dilerim. Size demiyordum. Köylüleri vurmayın. Onlar masum. Tutun tutun. Alın abi.
Benim için kimse masum değil.
Al Herobrine başkan tut. Senin olsun o.
Şimdi hazır mısın? Sana gerekli eşyayı veriyorum.
Ben her zaman hazırım da. Ben her zaman hazırım da şurada Oo. Bir dakika. <gasps> İki tane mi? Ama ben yani onu toplarken biraz canım çıktı ya. Birazcık daha mı verseydin ki? Olmaz mı? İki tane yetmez. Kime yetecek iki tane? Tamam olur.
Al o zaman iki tane daha.
Tamam iki tane normali anlaştık.
Daha fazla isteme.
Tamam güzel güzel. Şimdi bende iki tane ok var. Üç tane de kova var. Oh, pardon dört tane kova varmış. Şimdi dört tane kova.
Bana elmas lazım.
Elmas valla ben de bulamadım henüz. Bir tane lanetlisini falan buldum da normali yok. Onun sonra artık başka zaman. Arkadaşlar sen de daha fazla takas yapmamı istersen ancak.
Elmas bulursan sana bunu veririm.
Bir dakika o ne? Ne bu? Tam olarak neye benziyor? Bakabiliyoruz mu?
Elmas verdiğin zaman bunun ne olduğunu anlayacaksın.
Ha diğer türlü söylemiyorsun.
Hayır.
Ha elmas bulmam şart yani benim.
Ben Herobrine'im. Ben istediğim her şeyi yaparım.
İyi tamam peki şöyle yapsak.
İstediğim zaman konuşup istediğim zaman susarım.
<laughs> Ya sese bak. Tamam pardon, özür dilerim. Şimdi aa bir dakika, dur dur, uçma uçma.
Görüşürüz.
Bir şey konuşacağız.
Ben gidiyorum.
Gidiyor mu?
Elmas bulunca geri geleceğim.
Tamam, ben o zaman hemen hızlıca elmas bulayım. Arkadaşlar işimizi yani çok da normal gidiyormuş gibi. Bu arada benim sandıklarım falan niye boş ya? Hiçbir şeyim yok benim. Ben hemen şuralardan hızlıca taş kazma falan yapayım kendime. Vallahi durduk yere günlük hayatımız gayet eğlenceli, gayet normal giderken.
Demir de olur.
Demir de mi olur? Kaç tane demir olur?
Evet.
Ha geri geldi. Merhaba.
Kaç tane olursa.
Kaç tane olsa anlaştık, tamam. Aa bir dakika, dur dur dur, vurma. Ben senden sayılırım. Bak o kadar seninle takas falan yapıyoruz, gelip beni öldürmeye çalışıyorsun. Ayıp vallahi.
Sana güç geldi mi?
Bana güç gelmedi. Benim yarım kalbim gitti ama.
Tamam.
E tamam abi. Ya Herobrine abi vallahi sende bir sıkıntı var ya. Bir şey söyleyeceğim. Herobrine abi falan diyorum da.
Bende bir sıkıntı yok. Ben hastayım.
Herobrine abi falan diyorum da. Sen de ya ne kadar doğru olur sorması bilmiyorum da. Senin yaşın kaç Herobrine abi? Aa.
Ben Minecraft 12 yıldan beridir varım.
12 yıldan beridir varsın. 12 yaşında mısın yani?
Minecraft. Hayır, Minecraft 12 yıldan beridir varım.
Minecraft'ta 12 yıldan beridir. Neyse tamam, çok da sorgulamayacağım şimdi. Gelir bana falan saldırsın.
Minecraft 12 yıldan beridir varım.
Tamam anlaştık. Minecraft 12 yıldan beridir varsın.
Minecraft'ta 12 yıldan beridir varım.
<laughs> Bak ya. Tamam ben bir madene gideyim de birazcık bir şeyler bulayım da geleyim o zaman. Ne dersin?
Minecraft 12 yıldır varım.
Eyvah arkadaşlar, Herobrine da yani birazcık şapşallaşmış. Yapacak bir şey yok artık, şuralardan bir yerlerden bir maden falan bulalım da girelim, birazcık demir toplayalım.
12 yıldır Minecraft'tayım.
<laughs> 12 yıldır Minecraft'ım diyor. Tamam anladım ben, 12 yıldır Minecraft'tasın, sakin artık. Saymana gerek yok. Oha uçuyorsun sen. Nasıl oluyor? Aa sana vuramıyorum ben.
Ben istediğim her şeyi yapabilirim.
Ana yükseliyor falan. Neyse tamam Herobrine bir şey söyleyeceğim. Şimdi beni sen uğraştırmasan zaten ben böyle çok...
Sor.
Allah gözüm ok attı. Dur dur bekle, o beni öldürsün de. Tamam oh be.
Benim amacım zaten seni uğraştırmak.
Benim amacım seni uğraştırmak mı dedin sen, bana mı öyle geldi?
Mesela bana altın verirsen ya da demir verirsen sana şu yağmuru durdurabilirim.
Aha. Tamam bak bende 4 tane kova var. 4 tane kovayı da 12, 3, 4, 12 tane demirle yapılıyor. 12 tane demir yerine bunları versem olur mu?
Tamam, olur.
Bence de olur. Çok sağlam bence takaslı.
Ben bunları
Allah. Günlük hayatım çok normal gidiyor, bir de örümcekler falan saldırıyor ya. Tamam şimdi gayet güzel.
Şimdi bana değerli bir eşya ver.
Sana değerli eşya. Bende <laughs> maksimum değerli eşya bu var. Bunu da sen verdin ama.
Bunu mu veriyorsun? Emin misin?
Ben de tamam o zaman onu ver bunu ver. Onu al bunu ver. Bunu ver bunu ver diyorum ya. Ne alaka? Vallahi benim Türkçe mürkçe de bitti.
İkisini de vermiş oldum.
İkisini vermiş mi oldum? Bir dakika ne bu? Cursed Diamond Sword. 1.6 saldırı hızı, 8 saldırı hasarı. İyi. Tamam. Deneyelim şunu.
Bana vurmayı deneyebilirsin sen sonunda.
Sana mı? Vurayım.
Hasar vuramayacaksın bana.
Aa. Nasıl vuramayacağım? Vuruyorum ya.
Nasıl canım gitmiyor benim.
Canın gitmiyor mu?
Ben Herobrine'im.
Ana ben sana az önce yumrukla falan vurmaya çalıştığımda gitmiyor da kılıçla demek ki Cursed Diamond Sword falan sana işliyor galiba. Vay be.
Sen gücümü görmek ister misin?
Ben senin gücünü görmek istemem istemem. Aman abi aman aman sakin. Herobrine başkan durun durun. Aşağı inin de durun.
Şimdilik sakinim.
Tamam sakin ol lütfen.
Şimdilik sakinim.
Şurada su falan var, bir git de Jost'u istiyorsan. Ana creeper var.
Gerek yok.
Gerek yok mu? Bak bak creeper'a falan bakıyor. Creeper niye saldırmıyor sana? Görmüyor mu yoksa seni? Bak bak ne kadar durursan dur.
Creeper'lar bana vuramaz.
Allah Allah ne kadar normal ya. Değişikmiş. Tamam peki şöyle. Ben sana doğru düzgün madene gidelim gitmesine de.
Madene gidelim.
Nereden gideceğiz ki madene? Bana yol göstermek ister misin?
Tabii bekle.
Ya ne kadar güzel Herobrine. Vallahi yiyeceğim şimdi. Ana gitti. Allah gitti Herobrine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir başımıza Herobrine eksikti. Artık Herobrine'la da en azından iletişime geçebiliyoruz. Ama fark ettiniz değil mi? Sesi falan bir komik yani. Açıkçası bir gülesim geliyor, kahkaha atasım geliyor da. Herobrine yani işinde birazcık ciddiyetini kavramak lazım. Diğer türlü valla beni yiyebilir, bitirebilir. O yüzden Allah, Herobrine ne oldu?
Buradan aşağıya kazacaksın.
Buradan aşağı mı kazacağım? Niye?
Sakın sakın sağa sola bakma, dümdüz aşağıya kaz.
Buradan mı? Bundan mı?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Tamam. Lav yok değil mi? Beni ne olur trolleme.
Ben 12 yıldır varım Minecraft.
Tamam anlaştık. O konuda kimse sana bir şey demiyor.
Ben Minecraft 12 yıldır varım.
Tamam sakin bak. Hala ne diyor ya? Yemin ediyorum arkadaşlar, Herobrine bile kafayı sıyırmış durumda.
12 yıldır varım Minecraft'ta.
Hala 12 yıldır önümde. <gasps> Oh tamam. Herobrine bence çok da komik şakalar değil ve böyle şakalar yapmasak mı ki? Ne dersin? Ta nereden nereye düşüyoruz? Baksana. Aman aman aman.
Öyle mi?
Aman diyeyim. Tamam aşağı indim.
Elmas lazım.
Elmas mı lazım? Vallahi Herobrine reis inşallah bulursun. Ne diyeyim ki?
İstediğim kadar elmas bulabilirim ama sana buldurmam lazım.
Neden? Ben sen...
Çünkü benim dokunduğum elmaslar lanetli oluyor.
Aa ölüyorum. Ölüyorum. Lanetli oluyor senin bulduğun elmaslar. E tamam bak lanetli kılıç mis gibi işte tertemiz.
Evet.
Al sana vereyim hatta istiyorsan geri. Görmez mi işini?
Bende daha güçlüsü var.
Daha mı güçlü var? Oha o ne?
Bu oyunun elde en güçlü kılıcı.
En güçlü kılıç.
Bedrock kılıcı.
İnanmam. Göster. Ver, ver inanayım.
Hayır.
Oho sen de hiçbir şey gelmiyorsun.
Göstermem. O eşyayı bana atarsan onun yerine sana başka bir eşya veririm ona göre.
Tamam anlaştık. Bu ne? Pembeli. Ha bu da şey. Lanetli kask mı? İyiymiş. Fena değil. Peki bir şey söyleyeceğim. Ben sana iki tane taş ve... Yo pardon. Bir tane taş ve bir tane tahta kazma versem. Bana sağlamdan bir kazma vermek ister misin? İstemez misin? Niye bakıyorsun abi böyle dik dik? Abi diyorum da yani pardon. 12 yıldır buradaydın. Özür dilerim. Çok pardon.
12 yıldır ben Minecraft'ın içindeyim. Ne istiyorsun benden? Çabuk söyle.
Yani sana iki tane kazma versen de bana bir daha düzgün bir sağlamını falan versen. Abi Herobrine abi sen bir yeni başlamışın gibi duruyor oyuna ya.
Düşünüyorum.
Geliştirme falan alıyorsun baksana. Dalga geçmek gibi olmasın da demir kazma falan alıyor baksanıza.
Düşünüyorum. Beni bu dünyaya sen yeni çağırdın. Ben bu dünyada değilim.
Ya ben ne bileyim.
Al.
Senin dünya nasıl bir yer ya? Anlatsana bize biraz.
Her yer lanetli. Her yer. Her yer mosmor.
Her yer mosmor, her yer lanet. Ne güzel. Pamuk şekere benziyor mu peki? Mosmor deyince aklıma onlar geldi bak. Pamuk şeker ne biliyorsun değil mi?
Şaka yapmanın sırası değil.
Tamam pardon. Çok özür dilerim. Vurmayın. Yarım kalbim kaldı.
Ben Herobrine'im. Ben oyunun en güçlüsüyüm.
Bakayım. Aynen. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Özür dilerim. Pardon. Haklısınız. Siz doğrusunuz. Herobrine Bey bir şey sorabilir miyim? Biz buralara kadar geldik de.
Ne var?
Yani ben hiçbir maden falan bulabileceğimi düşünmüyorum.
Canını doldurdum senin.
Aa ileride lapis alan var. Ben size bulduğum sayılır bence. Siz bunları kırarsınız. Ne dersiniz?
Senin canını doldurdum.
Aa evet benim canımı doldurmuşsun. Vallahi teşekkür ettim. Al bak.
Şimdi seni ateşe aşağı atıyorum.
Ana. Oha bir dakika ölmüyorum. Neden? Sen mi yaptın?
Sana güç verdim.
Vay be. Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben Herobrine'im. Ben istediğim her şeyi yaparım.
Bana niye... Tamam da bana şu an niye iyi davranıyorsun? Neden yani? Benim bildiğim
Çünkü senden elmas istiyorum.
Herobrine benim bildiğim kötü bir şey. Sen normalde kötü biri misin?
Senden elmas istiyorum. Beni kötü yapan sizlersiniz.
Oo.
Sizler yüzünden.
Seni kötü yapan bizler olabiliriz de abi bu ses ne, gözünü seveyim. Bir komiğime gidiyor ya.
Ben bu Minecraft'ın içine sıkışmış bir canavardım.
Hadi ya öyle mi?
Sizler yokken ben çok mutlu yaşıyordum bu dünyada.
Aa pardon çok özür dileriz.
Sizler gelip her şeyi mahvettiniz.
Tamam Herobrine Bey bir şey sorabilir miyim peki size? Artık abi diyorum samimiyetten falan ama bak ne var falan deme ha, bak sinirlendirme.
Ne var?
Şaka yaptım abi, hemen hemen vuruyorsun sen de ya. Allah hemen vuruyor ne diyorsun? Sen de dalga geçmeye gelmiyor ha. Neredesin Herobrine abi? Yanıma gel de sana bir şey söylemem gerek.
Ne istiyorsun?
Herobrine abi. Ha, o arkama gelmiş. Herobrine abi bende şimdi 5 tane altın cevheri var da. Şimdi ben video çekiyordum normalde.
Tamam.
Yani bu videoya 1000 like 1500 like geldikten sonra istersen senin görevlerini yapmaya devam edebilirim. Ama benim bugünlük gitmem gerek. Ne dersin?
Tamam o zaman sana son olarak bir item daha atıyorum. Hazır mısın?
Tamam bir dakika bak ben sana bunların hepsini vereyim. Çünkü elindeki bayağı sağlam bir şeye benziyor.
Al bak ne kadar çöp, pardon çöp diyordum. Ne kadar değerli eşyam varsa hepsini sana verdim. Bence güzel. Sence? Aa bir dakika, ne bu şimdi?
Al. Bunu çok dikkatli kullan.
Neymiş bu? Entity 303 meyvesi. Ana ben bunu bir kere öldürmüştüm.
Onu...
Videomda öldürmüştüm ben bunu.
Bir dakika, yanlış kalbi verdim. Sakın onu yeme. Yanlış kalbi verdim.
Ne olacak ki yersem? Oo! Herobrine sent the powers it's Oha! Abi bir şeyler oldu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Herobrine efektimi aldım. Entity 303 efektimi aldım. Anlamadım, bir şeyler geldi valla. Bugünlük de benden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Herobrine musallat olmadan ben kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.